Merhabalar. Şimdi de shoulder press makinesini göstereceğim nasıl kullanılacağını. Bunda hem shoulder press hem de overhead press yapılışını göstereceğim bugün. İlk önce shoulder press ile başlayalım. Şimdi bu makineleri fazla beğenmeyen arkadaşlar var. Çünkü takip ettikleri adamlar, kişiler genellikle serbest ağırlıklı antrenman videoları gösteriyorlar ve makine kullananlara olumsuz sözcükler kullanıyorlar veya işte ne bileyim yeni başlayan kişiler de bunlara fazla rağbet edip fazla saygı gösterip gereğinden haddinden fazla saygı gösterdiği zaman bu adamlar iyice şımarıyorlar. Makine kullanmak kötü bir şey değildir. Makine sizin formunuzu size kendiliğinden sağlar. İlk başlayanlar için de güzel bir şeydir. Ağırlık artırarak devam etmek için. Antoine Griezmann da burada yanımızda. Kendisi salonumuzda antrenman yapıyor. Oui, Monsieur Antoine. Griezmann'a benzetiyorlar mı seni?
Yok abi.
<laughs> Böyle olunca da adamlar coştukça coşuyor. Yok makine şöyledir, makine böyledir, makine cinsiyetçi terimler falan filan. Makine iyi bir şeydir. Serbest ağırlıklı iyidir, makine de iyidir. Ağırlık artırmak istiyorsan makine güvenlidir. Yorgunsan makine güvenlidir. Ağırlık taşı götür, al koy uğraşmak istemiyorsan makine iyidir. Birçok avantajı vardır makinenin. Serbest ağırlık kötüdür demiyorum. Serbest ağırlık da iyidir. Serbest ağırlıkta doğru formu yakalamak için birçok bölgeyi aktif yaparsın. Birçok bölgeyi kullanırsın. Şimdi bugün burada bu arkadaşımızın da şu anda yapmakta olduğu shoulder press'i göstereceğim şimdi. Şimdi gösteriyorum. Oturduk. Shoulder press ile başlayalım. Buradan tutuyorum omuz hizasından. Arkadaki kollardan. Bunda biraz eller önde kalıyor. Yalnız dirsekleri bunda geriye kaçırmıyoruz. Dirsekler yere dik inmesi lazım. Duruşumuz dik, arkaya yaslandık. Çıkardın. Çıkardığın noktada dirsekleri kilitlemiyorsun. Yani şunu istemiyoruz asla. Bunu yaptığın zaman kasın stresini kaybedersin. Buradasın. Devamlı omuz kasların stres altında. Dirsekler yere dikiniyor. Buraya kadar indin. Hala stresi kaybetmeden tekrar çıktın. Sürekli omuz kasları stres altında. Burada bırakırsan, kaçırırsan stresi kaybedersin. Burada dirsekleri kilitlersen kastan çıkar, ağırlık dirseğe biner, yine olmaz. O yüzden dediğim aralıkta yavaş in, tekrar çık, yavaş in, tekrar çık. Bu şekilde shoulder press egzersizini makinede yapıyoruz. Aynı makinede overhead press yapılışını göstereceğim şimdi.
Burada bir arka kollar var. Şimdi overhead press yaparken, barbelle yaparken buradan çıkarıyoruz ve başımızın üzerine hareket ettiriyoruz barı. Neden? Çünkü bar sabit. Ama burada makine sabit, sen hareket edeceksin. Sen kendin hareket etmen gerekiyor burada. Aldın ağırlığı. Ne yapıyorum? Şurada bir hayali bar düşünüyorum. Şu anda göğsümün üzerinde, göğsümün hizasında tutuyorum onu. Şimdi burada tuttum. Çıkardım. Kendim öne geliyorum birazcık. Yani başımın üstüne, overhead diyoruz ya, başüstü pres. Başımın üzerine kendimi hizaladım. İndirirken yine buraya geldim. Shoulder press'te yaptığım dirsek kitlememe olayını burada da yapıyorum. Postür her daim düz ve başın üzerine çıkaracağım zaman makine sabit olduğu için gel. Makine sabit olduğu için kendimi ileriye çıkarıyorum. Evet, zannedersem bunda da anlaşılmayan bir şey yoktur. Overhead press hareketini yaparken orada bir bar olduğunu hayal ederseniz daha rahat yapacaksınız. Düşünce gücünüzü, beyninizi kullanmanız gerekiyor. Derler ya, kasları çok fazla gelişmiş olanlar beynini kullanamaz diye. Kullanır. Bak burada egzersizi yaparken bile beynini kullanıyorsun aslında. Ne haber Onur? Bu da benim adaşım bu arada. Kendisini de gösterelim, salonumuzun yakışıklı beylerinden birisi. Görüşürüz. Görkem Hoca'yı da gösterelim ya. Neden?
Benim gösterdiğim yer videolar hiç olmuyor. Kötü çıkıyor orada.
<laughs> Videolardan birinde gösterdik Görkem Hoca'yı. Ama ve lakin önceki montajcı arkadaşımız onu silmiş. Videonun o kısmını kesmiş. Artık bundan sonraki videolarda kendisini de göreceksiniz, göstereceğiz. Evet, shoulder press ve overhead press makine hareketlerimizi de gösterdik. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz ve bu videoyu sonlandırıyoruz. Sevgiler.